Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'deki avcılık tutkunları için özel bir video hazırlıyoruz. Uzun menzilli atışlar, avcılığın en zorlu ve heyecan verici yönlerinden biridir ve doğru ekipmanla birleştiğinde unutulmaz deneyimler yaşatabilir. Türkiye'de avcılık ruhsatıyla alınabilen etkileyici özelliklere sahip çok çeşitli av tüfekleri bulunmaktadır. Bu videoda sizlere uzun menzilli atışlar için özel olarak tasarlanmış, en iyi performansı sunan ve güvenilir markaların ürettiği beş farklı av tüfeğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız gelin bu tüfeklerin teknik özelliklerine, avantajlarına ve dezavantajlarına birlikte göz atalım ve sizin için en uygun olanını bulmanıza yardımcı olalım. İlk olarak İtalyan devi Benelli'nin Raffaello modeliyle başlıyoruz. Raffaello hem şık tasarımı hem de üstün performansıyla öne çıkan bir av tüfeği. Benelli'nin patentli Comfortech sistemi sayesinde Raffaello, güçlü atışlarda bile geri tepmeyi minimize ederek daha konforlu bir atış deneyimi sunuyor. Peki Raffaello'yu uzun menzilin şampiyonu yapan özellikler neler? Cevabı oldukça basit. Ergonomik tasarımı, hassas tetik mekanizması ve özel olarak tasarlanmış namlusu sayesinde Raffaello uzun mesafelerden bile isabetli atışlar yapmanıza olanak tanıyor. Bu da onu özellikle su kuşları ve tavşan avı gibi uzun mesafeli atışların gerektiği avcılık türleri için ideal bir tercih haline getiriyor. Sırada İtalyan av tüfeği üreticisi Beretta'nın A dört yüz Extreme Plus modeli var. A dört yüz Extreme Plus, zorlu hava koşullarına dayanıklılığı ve üstün performansıyla bilinen bir model. Özellikle yağmurlu ve nemli ortamlarda bile sorunsuz bir şekilde çalışabilmesi, onu zorlu koşullarda avlananlar için ideal bir seçenek haline getiriyor. A dört yüz Extreme Plus'ı diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri de Beretta'nın geliştirdiği Kick-Off Plus geri tepme azaltma sistemi. Bu sistem sayesinde en güçlü fişeklerle bile ateş edildiğinde hissedilen geri tepme hissedilir derecede azalıyor. Bu da avcının daha rahat nişan almasını ve daha isabetli atışlar yapmasını sağlıyor. Sıradaki durağımızda Amerikan av tüfeği devi Browning'in Maxus kırk modeli var. Maxus kırk hem güvenilirliği hem de yüksek performansıyla avcılar arasında oldukça popüler bir model. Hızlı ve güvenilir bir şekilde çalışabilen mekanizması sayesinde Maxus kırkı seri atışlarda bile üstün bir performans sergiliyor. Peki Maxus kırk'ı avcıların vazgeçilmezi yapan nedir? Cevabı oldukça açık. Geniş fişek yatağı sayesinde Maxus kırk farklı gramajlardaki fişeklerle sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Ayrıca ergonomik tasarımı ve ayarlanabilir dipçiği sayesinde Maxus kırk farklı avcıların vücut yapılarına kolayca uyum sağlayabiliyor.
Şimdi ise Amerikan av tüfeği üreticisi Winchester'ın S X dört modeliyle devam ediyoruz. S X dört hem şık tasarımı hem de ergonomik yapısıyla dikkat çeken bir model. Hafif yapısı sayesinde S X dört uzun süreli avlarda bile rahatlıkla taşınabilir. S X dördü diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri de Winchester'ın geliştirdiği Active Valve gaz sistemi. Bu sistem sayesinde S X dört farklı gramajlardaki fişeklerle sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor ve daha az geri tepme hissi sunuyor. Bu da avcının daha rahat nişan almasını ve daha isabetli atışlar yapmasını sağlıyor. Son olarak Amerikan av tüfeği devi Remington'ın V üç modeliyle listemizi tamamlıyoruz. V üç, güçlü yapısı ve uzun menzilli atışlardaki başarısıyla bilinen bir model. Remington'ın patentli VersaPort gaz sistemi sayesinde V üç, farklı gramajlardaki fişeklerle bile güvenilir bir şekilde çalışabiliyor. Peki V üçü diğerlerinden ayıran nedir? Cevabı oldukça basit. Remington V üç, sağlamlığı ve dayanıklılığıyla öne çıkan bir model. Uzun yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz bir av tüfeği arıyorsanız, Remington V üç sizin için ideal bir seçenek olabilir. Ve böylece Türkiye'de avcılık ruhsatıyla alınabilen en uzun menzilli av tüfekleri listemizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi her biri kendine özgü özelliklere ve avantajlara sahip olan bu tüfekler arasından seçim yapmak oldukça zor. Ancak unutmayın ki en iyi av tüfeği sizin ihtiyaçlarınıza ve avlanma tarzınıza en uygun olanıdır. Bu nedenle bir tüfek satın almadan önce ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi iyi belirlemeniz ve farklı modelleri karşılaştırmanız önemlidir. Umarım bu video size doğru seçimi yapmanızda yardımcı olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.